Türkiye'de yeni haftada hava durumu hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Özellikle değişken hava koşullarına dikkat etmenizi öneriyorum diyerekten videoma başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu hafta nasıl geçecek? Yağışlar devam edecek mi? Sıcaklıklar nasıl olacak? Bugün sizlerle bunları inceleyeceğim ve video sonunda da 3 büyük şehre göz atacağız. Öncelikle Türkiye geneli, daha sonra da 3 büyük şehir İstanbul, Ankara ve İzmir. Dün ve bugün için yağışlar devam ediyor. Özellikle bugün de yağışlar devam ediyor. Trakya batısı ve kıyı Ege harici tüm yurtta bu yağış mevcut. Kuzey ve doğu bölgelerinin tamamında yağışlar mevcut. Salı gününden itibaren etkisini tamamen kaybedecek diyelim. Sıcaklıklar geliyor arkadaşlar tekrardan. Bugün öğleden sonra kuvvetli yağışlar yine devam edecek. Yer yer sıcaklıklar azalarak mevsim normallerinin altına indi bile. Salı gününden itibaren dediğim gibi sıcaklıklar yavaş yavaş artacak. Önümüzdeki haftada mevsim normallerinin üstünde sıcaklıklar bekleniyor. Şu şekilde inceleyelim arkadaşlar sıcaklık derecelerini. Yani dediğim gibi mevsim normallerinin üstünde sıcaklıklar bekleniyor. Salı gününden itibaren bakalım Ankara 17 dereceyken İstanbul 23 derece, Balıkesir 21 derece, Sivas 14, Erzincan 14, Trabzon 24, Erzurum 13, Samsun 21, Antalya 26, Denizli 24, İzmir 24, Konya 17, Aksaray 19, Kayseri 17 derece. Videonun sonunda da 3 büyük şehri inceleyeceğimi söylemiştim. İstanbul'la başlayalım. İstanbul 22 dereceyken yağış gözükmüyor arkadaşlar. Bulut oranı İstanbul'da 0 iken rüzgar hızı 3 km saat olarak gözüküyor. Nem oranı da İstanbul'da %70 nem oranı. Ankara'ya bakacak olursak da sıcaklık 18 dereceyken yağış burada da artık salı gününden itibaren gözükmüyor. Bulut oranına bakacak olursak %30 bulut oranı iken rüzgar hızı 7 km saat. Nem oranına bakacak olursak da %60 nem oranı Ankara'da. İzmir nem oranına bakalım. %30'ları görüyoruz. Rüzgar hızı İzmir'de 5 km saat. Bulut oranı %0. Bulut oranı hiç bulut yok. Yağış da salı gününden itibaren yağış şu an gözükmüyor. Sıcaklık derecesi İzmir'de de %25 derecelere kadar çıkıyor arkadaşlar diyerekten videomun sonuna geliyorum. Güncel hava durumu olaylarından haberdar olmak için kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.